Bugün Nulls Brawl'da Brock'un kostümlerini puanlıyoruz. İlk önce Nulls Brawl yazalım. Ve Nulls'a gidiyoruz çünkü bazı Brock kostümleri kaldırıldı Brawl Stars'tan. O yüzden bütün kostümleri puanlamak için Brawl Stars'a girmem lazım. Şu an klavyemin neden olduğunu bilmiyorum. Hemen bir sesini kısayım. Tamam, sesi kıstık. Şimdi hemen bundan gitmek için sadece böyle yapıyoruz. Şimdi yine geliyoruz. Şimdi Brock'un bütün kostümlerine bakmaya hazırız. Normal Brock, eski Brock daha iyiydi. Git buradan. Sana dört veriyorum. Brock sahilde. En azından orijinal Brock var. altı. Teyitli Brock. Güzel. yedi. Aslan tankçısı Brock. Bu kostümü bir kere birinde görmüştüm. Hala alınabiliyor mu bilmiyorum. Ama hala güzel gözüküyor. yedi. Alevli Brock. dokuz. on. Eskiler bunu hatırlar. Eskiler bunu da hatırlar. altı. Gidin sıfır size. Postal Brock. Yani postacı Brock. Evet. E, bu biraz... Hadi beş vereyim sana. Zom Brock. En sevdiğim kostümlerden biri. on. Zeus Brock. dokuz. Bunun neden olduğunu bilmiyorum ama yedi. Hacker Brock. dokuz. Super Ranger Brock kırmızı. E altı. E, bu da yedi. Bu da beş. Bu da dört. Bu da on. Bu da on. Bu dokuz. Bu da eskisi daha iyiydi. yedi. Şimdi sadece Brock'u mu puanlıyoruz? Hayır. Colt'u da puanlayacağız. Çünkü Colt'ta da bayağı bir kostüm var. Şimdi Colt'u puanlamaya başlayalım. Normal Colt altı, yedi, beş, on, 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 bir, iki, bir, üç, sıfır, sıfır, dokuz, yedi, on, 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 yedi, altı, on. Bay bay.